Evet, geldik İmparatoriçe kartına. İlk önce bir kartı yine her zamanki gibi şöyle tanıyalım. Bu tarot destesinde karşımıza çıkan ikinci dişil karakter, yani ikinci güçlü dişil karakterlerden birisi. Bir önceki kartta baş rahibi vardı hatırlıyorsanız, hemen şurada açalım onu da. Azize kartı, baş rahibeydi aynı zamanda. Bu da bir büyüme kartıydı. Bu da bir büyüme kartı aslında. Ama buradaki büyüme biraz daha şey, pardon, şöyle bir yerleşeceğim tekrar. <laughs> Azize kartındaki büyüme biraz daha böyle ruhani bir büyümeydi. Biraz daha bilincin büyümesiydi. Biraz daha içe dönmekle alakalı bir büyümeydi. İmparatoriçe kartındaki büyüme daha böyle beş duyu organıyla şey yapabileceğiniz, tarif edebileceğiniz bir büyüme. Biraz daha böyle dünyasal alanı tam temsil ediyor. Yani artık burada tapınağın başında beklemekten Azize çıkmış ve yeryüzüne inmiş gibi de düşünebilirsiniz. Çok da güzel bir kadın olarak tasvir edilmiş. İşte başında tacı, elinde krallığının asasını tutuyor. Yan tarafta bir tane Venüs sembolü var. Venüs biliyorsunuz aşkla ilgili bir gezegendir zaten. Bu kart geldiğinde peki neler söyleyebiliriz, neler düşünebiliriz? Öncelikle bolluk ve bereketin simgesidir. Hani ciddi anlamda bir büyümeden bahsedilebilir burada. Hayatın böyle çok güzel bir dönemine girdiğinizi söyleyebilirim. Açılımınızda bu kart geldiyse. Yani her şey burada üst noktadadır. Her şeyle tam bir dişil enerjiyi temsil eder aslında. Birazcık anne figürü de vardır. Annelikten de bahseder. Yani doğa anayla da zaten başlangıç atfedilir yani sürekli. Her şeyin başlangıcı doğa ana, her şey oradan büyümüştür gibi. Hani o büyüklükte bir büyümeden bahseder. Hayatınızda böyle güzel şeylerin olacağını, geleceğini, artık belli kapıların açıldığını ve sizin de buna hazır olduğunuzu, tüm bu vasıfları düzgün bir şekilde değerlendirebileceğinizi temsil eder, anlatır. Şey söyleyecektim, pardon, onu unuttum. Annelikten dedik bahseder. Şimdi hiçbir çocuğun annesinden bir ayrı olma durumu olamaz, öyle değil mi? Hani bebek anne karnında hayatı dünyaya başlar, yaşam alanına başlar. Doğduktan sonra da buradan anneden DNA'larıyla beraber bir takım duygu düşüncelerini de alır aslında. Hani onun duygu düşünceleri de bilinç dışında bir şekilde kopyalanmış olur. Şöyle bir şeyden de bahsediyor bu kart bu anlamda. Şimdi bu doğan çocuk o bilinç dışındaki kendisine ait olmayan geriden getirdiği bir takım düşünceleri, fikirleri, duyguları ister istemez içselleştirebilir. Bu kart aslında bu yönden de birazcık dikkat çekiyor. Hani bunlardan kurtulmadan kişi kendi öz duygularını anlayamaz. Doğru tarif edebildim mi bilmiyorum. Yani anlatabilmişimdir umarım. <laughs> Birazcık da bundan bahseder. Yani kendi duygu ve düşüncelerinizin farkında olmak, hangisi size ait, hangisi size ait değil. Başkalarından etkilendiğiniz şeyler var mı? Farklı düşüncelerden, farklı insanların eleştirilerinden veya olumlu veya olumsuz eleştirilerinden fark etmez. Neyden ne kadar etkileniyorsunuz? Bu anlamda birazcık kendinize göz gezdirmenizle ilgili de bir uyarı verir aynı zamanda. Dediğim gibi sonsuz bir büyüme hali vardır burada. Artık her şey tamamdır. Ama burada şöyle bir de şey var. Bu kartların tabii ki de çok güzel kartlar bunlar ama biraz karanlık tarafları da var. Şöyle düşünün. Bir imparatorluk düşünün ve sürekli büyüyor. Yani kendine sürekli bir büyüme olgusuna kaptırıyor ve sürekli fetihler yapıyor. Ama fethettiği o toprakların hiçbir tanesinde buradaki Azize'de yapılması gereken bir iç düzenleme yapamadığı için kontrolü bir yerden sonra kaybediyor. Kartın karanlık tarafı burası aslında. Bu konuda da yani gücü doğru yönlendirebilmenizle alakalı da bir uyarı veriyor. Hani o egosal durumlara çok fazla girmemeniz gerektiğini, girerseniz bunun aynı zamanda bereketinizi kaçıracağından da bahseder. Peki açılımlarda çıktığında nasıl yorumlayabiliriz? Mesela bir ilişki açılımında bu kart çıktığında eğer bir ilişki başlangıcı için soruyorsanız ve bu kart sizi temsil ediyorsa veya bir başkasını soruyorsanız ve başkasını temsilen, karşınızdaki kişiyi temsilen bu kart açıldıysa çok güçlü, her şeyiyle işte bir ilişkiyi sahiplenebilecek, devamlılığını getirebilecek, yani her şeyiyle tam bir kadın figürünü anlatır veya karşı tarafın sizi bu şekilde gördüğünü de anlatıyor olabilir. Bunun dışında eğer bir iş başlangıcıyla alakalı bir durumla ilgili bakım yapıyorsanız orada da şöyle yorumlayabilirsiniz. Yani güzel bir başlangıç olduğunu veya olacağını, doğru yolda olduğunuzu, yapacağınız girişimin evet size güzel kazançlar getirebileceğini ama yine de dediğim gibi hani başarı aldıkça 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 daha fazlasını isteyerek, yani kontrolsüz bir şekilde daha fazlasını isteyerek bunları mahvetme ihtimaliniz de var. İşte buna da dikkat etmeniz gerekiyor gibi bir yorumda bulunabilirsiniz. Genel hatlarıyla çok güzel bir karttır. Yani güzel şeyler açılımlarınızda geldiğinde böyle güçlü, güzel, dişil karakterlerden bahseder. Böyle birisinden yardım alacağınızdan da bahsediyor olabilir. Burada evet kişi çok güçlüdür ama dışarıdan gelecek olan yardımlara da veya işte fikirlere de çok fazla kendisiymiş, kendi düşünceleriymiş gibi onları içselleştirmeden değerlendir. Farklı insanların düşünceleriyle de değerlendirme yapması gerektiğini anlatır. Evet, şimdi bu kadar sanırım bu kartla ilgili. Bir sonraki kartımız İmparator kartı olacak. Diğer videoda görüşmek üzere.